Arkadaşlar merhaba, bu video bilgi amaçlıdır. Reklam veya satış içermez. İyi seyirler. Dermovate saç losyonu nedir, yan etkileri nelerdir ve ne için kullanılır? Dermovate topikal steroidler denilen ve cilde sürülen bir ilaç grubunun üyesidir. Topikal steroidler belirli cilt problemlerindeki kaşıntı ve kızarıklığı azaltır. Dermovate 25 milimlik ambalaj formunda bulunmaktadır. Dermovate sedef hastalığı ve zor tedavi edilen dermatozlar gibi cilt problemlerinde iltihabın etkilerini azaltmak için kullanılır. Dermovate saç losyonunu kullanmadan önce dikkat edilmesi gerekenler ise Dermovate'ı şu durumlarda kullanmayınız. Klobetazol propiyonat veya Dermovate'ın bileşenlerinden herhangi birine karşı alerjiniz veya hassasiyetiniz varsa, saçlı deride enfeksiyonunuz varsa, 1 yaşın altındaki çocuklarda Dermovate'ı şu durumlarda dikkatli kullanınız. Göze temas ettirmeyiniz. Göz ile temas ettiği takdirde bol su ile yıkayınız. Tekrarlayan uygulamalarda katarak veya glokoma neden olabileceği düşünüldüğünden göz içine kaçmamasına dikkat edilmelidir. Özellikle bebeklerde ve 12 yaşından küçük çocuklarda geniş alanda yüksek doz, uzun süre uygulaması böbrek üstü bezinde baskılama yapabilir. Bölgesel aşırı hassasiyet reaksiyonları teşhis konulan hastalığa benzer belirtiler gösterebilir. Uygulama sırasında sigara içilmemelidir. Uygulama ardından saç kurutma makinesi dahil ateş, alev, ısı maruziyetinden kaçınılmalıdır. Dermovate'ı sedef hastalığında kullanıyorsanız yakından takip gereklidir. Emziriyorsanız, hamileyseniz ve hamile kalmayı planlıyorsanız, enfekte olmuş iltihaplı hasarların tedavisinde uygun antimikrobik tedavi uygulanmalıdır. Enfeksiyon gelişmesi görülürse derhal dermovate tedavisine son verilmeli. Gerekirse sistematik antimikrobik tedaviye geçilmelidir. Eğer bacak ülseri etrafındaki dermatit tedavisi için kullanıyorsanız, kortikosteroid kullanımı alerjik reaksiyonun ya da ülser etrafındaki iltihabın artmasına sebebiyet verebilir. Doktorunuz tavsiye etmediği sürece uygulama alanını beyaz ya da bandaj ile örtmeyiniz. Bez ile kapama aktif içeriğin ciltten geçmesini kolaylaştırır ve iltihap riskini artırır. Dermovate'ın yiyecek ve içecek ile kullanılması veri bulunmamaktadır. Dermovate saç losyonunun olası yan etkileri ise tüm ilaçlar gibi Dermovate'ın içeriğinde bulunan maddelere duyarlı olan kişilerde yan etkiler olabilir. Yaygın görülen yan etkileri uygulama yerinde kızarıklık, döküntü, kaşıntı, yanma, temasa bağlı alerjik reaksiyon, lokal yanma hissi. Yaygın olmayan yan etkileri deride incelme, çizgilenme, deri yüzeyindeki damarların belirgin hale gelmesi. Çok seyrek görülen yan etkileri ağırlık artışı, aydede yüzü, yüzde yuvarlaklaşma, obezite, deride kırışıklık, deride kuruluk, deri renginde değişiklik, vücut kıllarında artma, saç dökülmesi, uzamaması, saçta incelme, uygulama yerinde alerjik reaksiyon, deride durumun kötüleşmesi, uygulama yerinde tahriş, kızarıklık, döküntü, kaşıntı, sedef hastalığınız varsa iltihaplı şişlikler oluşması, deri enfeksiyonu, çocuklarda kilo artışı, büyümede yavaşlama, kanda kortizol hormonunun azalması, kanda şeker düzeyi artışı ve idrarda şeker bulunması, kan basıncı yükselmesi, gözün lensinde bulutlanma, göz içi basıncı artışı, kemiklerde mineral kaybına bağlı güçsüzlük.
Dermovate saç losyonu nasıl kullanılır? Eğer anlamadığınız veya zorlandığınız herhangi bir husus varsa doktorunuza veya eczacınıza sorunuz. Uygulamadan önce saçın kuru olduğuna emin olunuz. Sabah ve akşam iyileşme meydana gelinceye kadar saç derisine az miktarda uygulayınız. Başkasına uyguluyor iseniz uygulama sonrasında ellerinizi yıkayınız veya uygulamayı eldiven ile yapınız. Daha sonra sağlanan düzelmenin sürdürülmesi için günde bir kez ya da daha seyrek olarak uygulanabilir. Doktorunuz size söylediği şekilde kullanın. Bu kullanma talimatı size ilacınızı ne kadar ve ne sıklıkla alacağınızı anlatır. Eğer emin değilseniz doktorunuza veya eczacınıza sorun. Uygulama yolu ve metodu ise Dermovate'ı sadece saçlı deriye uygulanır. Dermovate saç losyonu uygulamasından sonra ellerinizi yıkamalısınız. Dermovate'ı kullandıktan sonra şişenin kapağı sıkıca kapatılmalıdır. Yanıcı içerik ihtiva ettiğinden kullanım sırasında ve hemen sonrasında sigara içilmemelidir. Ateşe yaklaşılmamalıdır. Direkt güneş ışığından koruyunuz. Değişik yaş gruplarında kullanımı ise çocuklarda kullanımı 1 yaşın altındaki çocuklarda kullanılmamalıdır. Çocuklarda yarar sağlanan en düşük miktarda uygulanmalıdır. Yaşlılarda kullanımı istenilen klinik etkiyi sağlamak için en düşük miktarda ve en kısa sürede kullanılmalıdır. Dermovate'ın saklanması. Dermovate'ı çocukların göremeyeceği, erişemeyeceği yerlerde ve ambalajında saklayınız. 30 derecenin altında oda sıcaklığında saklayınız. Son kullanma tarihiyle uyumlu olarak kullanınız. Ambalajındaki son kullanma tarihinden sonra Dermovate'ı kullanmayınız. Bu tür videolar izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayınız. İyi seyirler.